Selamlar herkese. Most Wanted'da Challenge serisine devam ediyoruz ama kaçıncı bölümde kaldığımızı unuttum. 150 binlik hasar ver etrafa diyor. Ortalığın anasını sik diyor. Ağzına sıçtı ortalığın bize. Hangi arabayla? Mercedes'le.
Attention Patrol Division, we have a report of at least one mobile code 6 driver followed by police.
Biz de bu görevi memnuniyetle yerine getiririz diyoruz ve şurada yan yana duran iki tane her bölümün adını unuttuğum şeyi kırıyoruz.
At this time, and start up to the area. Vehicle is a white Mercedes.
Turnike midir? Gişe midir? Ne boksa. Şuna bir çarpayım.
Attention all units, federal authorities now control the pursuit.
Şimdi bu arabalar zaten tanesi 20.000 filan. Bounty isteseydi çok kolaydı ama ne istiyor? İşte şehre olan bedel yap diyor. Şehrin ağzına sıçtığı için bu arabalar vurmamız çok sayılmayacak. Bak şehre olan bedel hasar 15.000 olmadı ama öbürü 100.000 oldu, görüyor musun? Şuna çarp. Şimdi şu arabayı indirirsem 27.000. Bak bak bu da yere iniyor. Bak arabaların ağzına sıçtı orada o.
Yeah, we're gonna get this guy's attention right now. Go with it, 1045.
Yolun dışında sürme şeyini verdi. Suçundan verdi. Şu ağaca çarp. Mal. Aptalın önde gideni. Önde giderken çarptı zaten mal. Hop. Kırdım direksiyonu. Hepsi yamuldu orada.
10-4, X-ray 3.
Şurada bir yol engeli var. 34.000 oldu abi. 150.000 yapmak zor olacak bunu. Bak beni şu devasa kamyona ittiriyorsun. Şuraya bir devir. Şuradaki mekanı patlatalım şimdi. Beceremedim diyecektim bir an. Oldu ama. 60.000 yaptık. Az kaldı. İçinden geçiyoruz ortalığın şu an. Geçebildiğimiz kadar. Şöyle yaptık. İleride karşımıza stadyum çıkar. <coughs> Sana ben bir kafa atayım. Ters dön artık. Neyse. Olmadı. Of, orada birisi ters döndü, yamuldu. Şimdi şöyle biraz yavaşlayalım. Aa, dur, hızlan, şuraya kafa at.
Copy that.
Tamam, şimdi yavaşlayalım. Onlar da yavaşlasın. Kimse fake gelmeden herkes şuraya girsin. Kimsenin fake yemesini istemiyorum. Neden? İleriye gitmeyin. Herkes buraya gelsin.
118.000 yaptık. Bunu devirme. Gerek yok. Oy. Gergedanlar geldi. Bak çarpıp kaçıyorlar. Başka bir sike yaradıkları yok bu elemanların. Şunları devir. Güzel. Şöyle boş duran bir arabayı daha çarp şöyle. Tamam, orada bir tane daha boş duran vardı diyecektim. Yok, düzelmiş o. Hadi yallah. Şu orta yere kafa at. Şuradaki SUV'ye kafa at. Güzel. Tünelin iç kısmından geriye dönerim ben şimdi burada. Güzel. Stadyuma geri dön. Orada hala yıkılacak bir tane daha şey vardı.
Spikes in the middle of the road as you approach our roadblock.
Bunların da sayısı arttı ya. Oh, bayağı olmuşlar. Yavaşlayalım beyler, yavaşlayalım. Gelin buraya. Abi kaç kişi oldunuz? Neyse iyi bari, birisi beni arkadan boostladı. Görme beni. Heh.
Units on the pursuit call.
Of.
Suspect was last seen eastbound through the stadium interchange.
İyiydi. Kulağım kaşınıyor.
Supervisor confirms quadrant to be set up. Units to reference their GPS for position.
Güzeldi bak. 1,5 milyon ikramiye kastık, görüyor musun?
Stand by for update.
Ama şehre verdiğimiz hasar 150 binlik.
This is Bravo 27. We've got a 1043 between us and our...
Şehrin içinden geçtik. 55. Hangi arabayı veriyorsun? Mitsubishi. Müthiş bir şey. Perfect Launch da yapmışız. Hafiften de bir gece oluyor.
Oh, hepsini yıktım, hepsini. Şu yolu kapatan kırmızı şeritler fazla aşağıda kalıyor yalnız. O biraz daha yukarıda olsa, hani rampadan çıktıktan sonra gözükmüyor filan, daha iyi olurdu.
Vehicle. Last seen heading westbound on Bayshore Boulevard.
Orası kesin kapanmıştır şimdi.
That way.
Hayret, açık.
Got any info on that?
Tamam, buradan da atladık.
Clear description of the vehicle at this time.
Burayı da hallettik.
Stand by.
I'll check it out. I'm 10-6.
Güzel şekilde ilerledik ve şu an oyun <laughs> gözükmeyecek kadar gece oldu. Apayko şarkıya bak. Müziklerini en sevdiğim oyun Most Wanted olabilir. 11 saniye kala hallettik. Aa bak, diğer yoldan gitsek herhalde polis görecekti bizi. Şu an iyiyiz ya. %60'lara falan geldim. Hala polis yok. 70'lerde falan da çıkmayacak gibi bir izlenim var. Niyeyse. Yok. Şimdi gelecek polis. Hangi seviye? X5. Hemen önümde. Polis bizi fark etti.
I'm just now behind that reported driver.
Tam da 70'te geldi galiba.
Yeah, this guy's running. We got a chase here. Use caution. He caught air. He caught air.
Lan polise bakacağım diye önüme bakmadım. Neyse, toparladık. Hadi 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 hadi. 30 saniye kaldı sonrasında. 35 saniye var. Of, buradan 26 saniye artırdık lan. Helal. Sadece sonuncusu kaldı, hadi. Ona da 48 saniye diyor. 20 saniye kala falan gireriz. Bok 20 saniye gireriz. Ters döndü araba.
Code 3, slip through.
21 saniye kala girdik. Güzel. Hadi bakayım. I am Rock. 1 milyon ikramiye. Kolay bizim için. Az önce 1,5 yaptık zaten.
Attention Patrol Division, Unit vehicle that is evading custody.
Yani şurada bir hepsini devir bakayım şunu.
Handle this call on Channel 2.
240 geldi zaten.
Vehicle is a green Mitsubishi.
Green Mitsubishi. Beyler buradan sağ yapın. Sağ yapın buradan.
Doesn't look like this guy's got to stop. I'm gonna
Geliyorsunuz mu? Önümde varmış zaten.
1059.
Ters çeviremedim hiçbirini.
1023.
Ters deviremedim ne demek ya? Siz niye malsınız oğlum? Yine sıkıştı hepsi oraya. Gelin bakayım sizi ben bir stadyuma götüreyim yine. Ama bir yavaşlayın, bir yavaşlayın. Fake yemeyin burada.
Request. We're gonna need everything available.
Stadyum etkinliğimizi kimsenin kaçırmasını istemiyorum.
Hang on, he's here.
Hadi bakayım.
VCB, VCB, stand by.
Ya siz niye 1 milyon etmiyorsunuz?
Direction.
Confirming suspect was last seen eastbound past Hickley Field. 10 block radius on a quadrant has been authorized by supervisor.
Ya bak şurada gergedanlar var. Bak nasıl hızlı gidiyorlar.
Details will be provided on your screen.
Bak bak yamulttu. Arabayı yamulttu.
I found him. We're code 3.
Yetişemiyorsun şu SUV'ye. Ha yetiştim.
If vehicle is located, we got him here.
Ya
This is Charlie 29. We set up a roadblock ahead of you guys. He's through the block.
güzel, hemen şuradan geri dön. Hadi bastık, tamam. İyiyiz. Şuradaki ekip 1 milyonu tamamlar. Fazla yapar. 1,5 yapar orası.
Still moving. He broke through.
Lan diğerleri nerede? Neyse tamam, önümüzde de var biraz. Hop. Gergedanları atlattık.
Out here, 1044 on my position. 1044 on my
Yavaşlıyorum şöyle biraz. Yavaşla yavaşla yavaşla. Şöyle sakince.
Copy, Rhino 4-1. He was monitoring you.
Gelin bakayım. Gel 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 gel. Hadi bakayım.
He's managed to cut into the stadium. He's 10.
Tamam, hallettik.
May have gotten away. Stand by. Oh, no good. Oh, my vehicle's shutting down on me here. Yeah, I'm dropping back.
Bunu da hallettik. Güzel. Bu stadyum mükemmel ya kaçmak için.
Remaining units be advised, vehicle went VCB bound past Hickley Field.
Daha iyisi var dediğim gibi ama benim favorim burası. En çok bunu kullanıyorum.
Call is still code 6, switch over to TAC 2 for quadrant setup. Members are advised to reference their screens for GPS position.
2 dakika 23 saniye 3 salise. Mükemmeliz.
Hadi bakayım. 4,5 dakikalık. İlginç, uzun gibi. Ama arabamız güzel. Abi krom mu verdim? Bu ne ayna gibi araba. Ulan kestirmeden dalacaktım. Başka yere gidiyormuşuz.
District 2 be advised, a wanted suspect associated to hit-run offenses was just reported southbound over Seaside Bridge, requesting all available units to attend.
Dispatch, you got any other details on that? My screen's acting up here.
We don't have an accurate description at this time. Stand by on that.
Şu telsizi dinliyorum da acaba ne diyecek arabaya? Krom mu diyecek? Bir şey demedi ya da ben duymadım bir şey. Abi 8 tane turnike var bak bu yarışta. 2 tanesinden geçtik daha biz. Biraz uzun herhalde. Hop. Çarpmadım, sıyrıldım. Aha burada polis var. Aha gördüm onu. Polisle benim araba aynı zaten.
Just behind that reported driver. Yeah, this guy's running. I got a chase here.
Güzel. Ondan geriye saymadan hallettik onu.
Lost sight of him. Trying to catch up now. Yep, he's back in sight now.
Ne yaptı lan bunlar? Kendi kendilerine duvara girdiler. Enayiler.
I lost him.
20 saniye artırdık bundan.
Cover units be advised, vehicle was last reported eastbound on North Bay Road.
22.15. Çok iyi.
Contained within a 10-block radius.
Sen ne geziyorsun burada ya?
Stand by for update.
Eşeğin oğlu gelmiş. Toprak yolda geziyor. Sen kimsin oğlum? Sarı bir arabasın sen. NPC'sin.
This is 2 Echo 12. I got a motorist reporting a hit and run. Description, I got up to him now. Still code 3, though. Code 3.
Country. Hadi bakayım.
X-ray 11.
Bundan da geçtik. Son iki tane kaldı.
Can you provide a sit rep?
Çöplere dağıttık. Nitro'ya bas. Ama biri burada zaten. Bundan yine 20 saniye arttı süremiz.
Dispatch 1050. I'm still code 3.
Oy. Çık çık çık.
Lost sight of him. I'm trying to catch up here.
Units heading out to the pursuit call. Be advised, suspect was...
Cancel that. We got it. We got it.
Hop bitirdik kardeşim. Of. İyiydi. Evet. Ne yapıyormuşuz? 10 tane yol engeli. Ben bu arabayla her şeyi yaparım. Yolla baba.
Patrol to be advised, officers are in a high-speed pursuit with a code 6 driver.
X3 vermen kötü oldu ama ya.
Further details provided on your screen. This call is handled channel 1. Suspect vehicle's a silver Corvette.
3 niye verdin ki? Bu eşekler bana ayak uyduramaz.
Pulling up on him now. 1041, I'm forcing him over.
Yamulttum ibneye.
Drop back. Give me some room. I'm going to take this guy out.
Götünü dağıttım onun.
10-10, we're here on the call. I'm not going to be able to get in there.
Yine şuradan bizim klasik otobana bir çıkayım.
18, please update when you can.
Gel bakayım, gel gel gel.
Stand by. Got my hands full here.
Ya bir de X4 çok yavaş da oluyor ya.
I'm 1023.
Oğlum ittirme beni. İyi en azından çivili mivili falan demiyor. Normal yol engelinden geç diyor. O iyi oldu bizim için. Hani çivili dese X3 yapmıyor muydu acaba? Yapıyor muydu? Yapmıyor muydu? Hatırlamıyorum ki. Her neyse böyle olması daha iyi tabii görevin. Ama tabii X4 veya 5 olsa çok daha iyiydi. 3 çok da bana yetişemiyorlar. Hadi be abi, kimse kapamamış yolu.
I can't stay with him.
İçinden geçtim ikisinin de. Bak şöyle birinci. 3 dakika oldu, daha birincisi yeni geldi bak.
Fall back.
Sövmelik olay.
We'll hit him with something else.
Ay ikincisi de burada. Güzel bak, iki tane arda arda geldi.
Getting in front of him right now. Stand by.
Biraz daha böyle sık sık gelse iyi olacak. Peşimizde bir kişi var ya. O da kaybedecek şimdi. Burada var. Ya bir git. Bu niye duruyor burada ya?
1033, 1033. I'm on my own. I need some more cover.
Hadi koş. Yetiş bana.
Units are 60 seconds away.
Echo 12, I'm code 3 to your location.
Adamı zorbaladım.
I've lost my code 6. He's in the area, so let's stay alert.
Unit suspect was last seen.
Aha. Hop. Yapıştır.
Hit by racer. Code 3 pursuit. Stand by for description.
Yes, go ahead.
İleride polis var burada, tamam. Kaybolmadık. Ya önüme niye kırıyorsun bir anda? Ya takla atsaydın. İşte eşek. Mal. Aha bir tane daha. Güm.
Suspect just flew past me. I'm code 3.
Abi bak tam rampanın arkasına koymuşlar ki son anda göreyim.
Pushing him over with 1059.
Vallahi bu Most Wanted çok eşek oyun.
You need to get me some more cover up over here. I'm on my own.
Hani çivili mivili falan olsa sıçmıştık orada.
Echo 12, you better let me in your screen. I'll be there in 30 seconds.
Yuh. Abi daha yarısı olmuş ya. Bir bu kadar daha yapacağız.
I need more backup. We need to give everything you got.
Aha burada. Hop şöyle şuradan çarptık. 6 oldu. Güzel. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Bravo 4-1, checking.
Yollar senin hiç durma.
Can you provide a sitrep?
Yeah, stand by. I got my hands full.
Hadi bir yol engeli. Hadi bir roadblock. Yok mu? Var. Güzel. Son 3. Hafiften akşam olmaya başladı. Şuradan şöyle geçtim. Orası çok karıştı abi. Orası feci karıştı. Orada çok garip olaylar döndü orada. 2 tane kaldı. Hadi bakayım. Heyecanlı kovalamacanın son dakikaları olabilir.
Yeah, we got major property damage over here.
Abi ağzına yüzüne sıçayım. Son dakikalar dedim. Hala gelmedi ya. Bak 10 dakika olacak. Şu tünelde falan karşıma çıksın en azından diyorum. Hani tünelde çok sık yapıyorlar çünkü. Tünelde de yok şimdi. Bak şu an bu olduğumuz yere yapıyorlardı. Aa, yapmışlar, tamam. Tamam. Abi şikayetim yarıda kaldı. Hadi bir tane. Son bir tane.
As soon as I get by him, we'll advise. Stand by.
Stadyuma gelmeden olsun bari de. Stadyumda atlatırım onları.
Over here, I'm on my own.
Muhtemelen yapmaz öyle bir...
Out.
Ha, yaptı. İkidir yarıda kalıyor şikayetim. Oh, X4 de oldu.
That was him. I'm on it.
Units heading up to the code 3 chase. Suspect was...
Nereden gördün beni?
Suspect managed to cut into the stadium. Repeat, he's in the stadium now. I got him tearing across the grounds to the opposite exit. Meeting you stand by. Okay, on my mark. Break wide.
Bas bakayım şöyle. İleriye doğru hadi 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 hadi. Heh, son anda.
Can't get around him.
Geri zekalılar.
Shot, move on now, go!
Ya sen ne alaka ya? Ne alaka sen? Adamları hallettim diye seviniyorum. Sen ne alaka?
Yeah, there he is. I got him. Code 3. I have a PC down here.
Hadi git bakayım.
Couple units be advised.
Oraya niye çarptım? Dur.
Vehicle was last reported heading eastbound through the stadium interchange.
Bekle, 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 bekle. Yok tamam, alakasız bir yerde.
No direction of travel.
Ben geleyim buraya.
2-9, get units to reference the screens before they start themselves.
Of. Tamam. Hallettik.
Stand by, dispatch. We got a possible code 6 in custody.
İyiydi tamam. Bölümü de burada bitiriyorum zaten.